Kolay gelsin.
Kimliğinizi alayım.
Teşekkürler.
Kanınızı verebilirsiniz.
Tamam, teşekkürler.
Kimliğinizi alabilir miyim? Karşıdan kan verebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Kimliğinizi alabilir miyim? Karşıdan kan verebilirsiniz. Kanınızı verebilirsiniz.
Tamam, teşekkürler.
Depremden önce Antakya'da yaşıyordum. Deprem zamanı altı Şubat depreminde enkaz altında kaldık ailemle. altı kişilik bir ailem vardı. Bütün ailemi kaybettim. Ben de enkazın beşinci günü yaklaşık yüz onuncu saat civarı enkazdan çıkarıldım. Çıktıktan sonra Mersin'e geldim. Mersin Şehir Hastanesi'ne. Burada uzun bir tedavi aldım. Yaklaşık yedi ay sürdü tedavim. Ve aynı zamanda bu hastanenin yeri de benim için oldukça anlamlıydı. Yani değer kazandı burada yatmış olmamdan dolayı. Yani bu ay evim gibi de görüyordum yattığım zamandan. Yine tedavi aldığım sırada Ümit Bey olsun, Kutsiye Hanım olsun tanıştık. Bayağı benimle ilgilendiler yani sağ olsunlar, her konuda yardımcı oldular. Sağ olsunlar iş teklif ettiler bana. Yani çalışma konusuna yardımcı olabileceklerini söylediler. Mersin Şehir Hastanesi'nde işe başladım.
Şu anda burada çalışıyorum. Belki bu, buranın yerine başka bir hastaneye gitmiş olsaydım, başka bir şehre gitmiş olsaydım belki işe de başlayamayacaktım. O yüzden yani Mersin bu hastanenin anlamı benim için oldukça büyük ve değerli. Hatay'da ben tıbbi görüntüleme bölümü okuyordum. Şu anda da ikinci üniversite olarak sağlık yönetimi bölümü okuyorum. Okulumu bittikten sonra yine kendi alanımda ilerlemek istiyorum. Onun haricinde ben Mersin'de yani bu hastanede oldukça büyük bir aile edindim diyebilirim. Sağlığıma burada kavuştum. Burada tekrardan işe başladığım için de mutluyum. Gelen hastalara yardımcı olduğum için de manevi borcumu ödediğime, ödemeye çalıştığımı düşünüyorum.
Mehmet'le e, depremden sonra tanıştık. E, çalıştığımız birim, bina deprem sonrasında tüm depremzedelerin tedavi gördüğü bir e, bina haline geldi. E, depremin ilk şokunu atlatır atlatmaz sahaya çıktık. E, artık bundan sonraki görevimiz depremzedelere nasıl yardımcı olabiliriz, onlara nasıl konforlu bir e, tedavi sunabilirizdi. Bu ziyaretlerimiz esnasında anne babasını kaybeden, ailesini kaybeden e, depremzedelerle karşılaştık. E, kimilerine kardeş olmaya, kimilerine evlat olmaya çalıştık. Mehmet de bunlardan bir tanesiydi, kardeşlerimizden bir tanesiydi. Mehmet'le tanıştığımız günden bu yana iletişimimizi hiç koparmadık. Sürekli birlikteydik. Tedavisi yedi ay sürdü. yedi ay boyunca da ona elimizden geldiğince aile olmaya çalıştık. Ee, kısa bir süre Kırıkkale'ye gitti bir eğitimi için. Sonra tekrar geri döndü. Ee, burada tedavi gördüğü yerde çalışmak istediğini belirtti bizlere. Ee, sağ olsun yöneticilerimizle görüştük, konuyu istişare ettik ve Mehmet'i zaman kaybetmeden tedavi gördüğü bu hastanede, yedi ay boyunca tedavi gördüğü bu hastanede e, işe başladı. E, şimdi e, artık kendisi de diğer hastalara yardımcı oluyor ve muhtemelen kendisinin söylediği gibi manevi olarak da mutlu şu anda. E, bundan sonra da Mehmet'le birlikteyiz. E, kendisine öyle bir söz verdik. Bundan sonra da çalıştığı süre boyunca da yanında olacağız. Mehmet bence birçok insana e, çalışma azmi, hayata tutunma e, enerjisiyle örnek oluyor. Çalışan arkadaşlarına da keza aynı şekilde. Bundan sonra Mehmet için bence kötü günler geride kaldı. Artık daha iyi günlere devam edecek.
Mehmet'le tanıştıktan sonra hikayesiyle beraber Mehmet'in hayata olan azmi, inancı e, ile beraber Mehmet'i e, taburcu olduktan sonra da takibe devam ettik. Okulunu bitirme sözüyle beraber Mehmet'in e, şirketimiz bünyesinde işe alımı konusunda e, gerek sayın idarenin desteği, gerek sayın yöneticilerimizin desteğiyle gerekli organizasyonu sağladık ve Mehmet şu anda bizimle mesai arkadaşı, çalışma arkadaşı olarak burada birçok depremzedeye örnek olacak şekilde çalışmaya devam ediyor ve birçok hastaya da sağlığında fayda sağlamaya çalışıyor.